Evet arkadaşlar, merhaba. Temu'dan satın aldığım boya mikron ölçüm cihazı ile alakalı bir kutu açılım videosu çekiyorum sizlere. İlk etapta burada kalibrasyon ayarı ile alakalı bazı videolar izlemiştim. Oradan yola çıkarak evde açılım yapıyorum. Daha sonrasında arabada deneyeceğiz. Evet, burada milimleri gösteren bazı parçalar var. Bakalım doğru ölçüm yapıyor mu, yapmıyor mu? sıfır elli, sıfır yirmi beş, sıfır on, sıfır sıfır beş, bir milim, iki milim olarak ve bir metal parça koymuşlar. Siyah rengini tercih ettim. Poşeti biraz kaliteli yapmışlar. Cihaz plastiği de fena değil. Evet, pil gerekiyor. Evet, iki adet ince pille çalışıyor. Şimdi sıfır yirmi beşi deneyelim. iki yüz yetmiş dokuz çıkardı. bir milimi deneyelim. bin seksen beş çıkardı. Güzel. Şu an ikiyi deniyorum. iki bin otuz çıkardı. Bence gayet güzel. sıfır on milimi deniyorum. yüz on dört çıkardı. Çok güzel. sıfır elliyi deniyorum. beş yüz otuz bir çıkardı. sıfır sıfır beşi deniyorum. altmış dört çıkardı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bence gayet iş yapar bir cihaz.